Ha şerefsiz geldi.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah kardeşlerim.
Aleykümselam.
Mevzu var dediler.
Evet Ego, sen kaç basıyorsun kardeşim?
Kanka ben BMW işimi koydum sahibinden.
Heh.
Benim başka mal varlığım yok. Bir de Caner var. Onu para etmiyor.
<laughs>
Bir saniye. Ego sözüm vardı bana. Bana dedi ki roket atacağım.
Kanka sana sözüm vardı. Ama baktım sen işte sen çekilmişsin daha bu saatten sonra niye?
Nerede at hadi? Bana at. Hayır çekilme değil. Bana atacaksın. Benim orada ne kadar yüksek olsa benim için o kadar iyi. Senin bana sözün var. Bana gidip atıyorsun şu an.
Bir dakika, roket kaç para?
Parasını ben bilmem.
Ben de bilmiyorum.
Nasıl? Allah Allah, öyle bir şey mi var?
Parası ucuz. 1000 lira gibi bir şeydir. 1500 lira falandır.
Ki. Nasıl 1500 lira falan ya?
Ego siz beni arayıp arayıp ben size 10.000 10.000 TL'yi döşüyorum ama.
10.000 10.000. Lan sen bak Ersin'in yayındaysın, küfür etmeyeceğim de.
Aynen, dikkat edelim.
Ben sana senden para istediğimde nereye gitti? Azerbaycan'a gitti. İşte Elazığ'a gitti. Diğeri nereydi?
Olsun.
Motora gitti bir tane.
O şey, o kutu açarım, onu dahil etmiyorum.
<laughs>
Şerefsizsiniz siz.
<laughs> Adam kendi motor almış ya.
Bir tanesi hayır. Hayır lan öyle motor değil ya. PUBG'de kutu açılımı var ya.
Biliyorum biliyorum. Aynen. Abi o da o fiyatta, o da o fiyatta zaten.
Kutu açılımına gitti. Kanka ben UC'ye yollayayım sana ya.
Evet.
Perdijital'de param var.
<laughs>
Dur bakayım. Yok Perdijital'de de yokmuş kardeşim, dur. Sen yayında mısın Cihan?
Değilim kanka.
Tamam sana
Hayır, konumuz o değil şu an. Konumuz o değil.
Bir daha.
olan hakkımı iste, sana atacağım Ersin.
Bir saniye bak boş yapıyorsun şu an Ego. Bundan sonra beni hiç kimse arayıp sormasın abi.
Ya yazıklar olsun işte.
Ciddiyim.
Sen çok paradan sonra çok değiştin ya. Vallahi yazıklar olsun ya. Dur bir dakika, uçak ne kadarmış?
Şu adama bari bir roket at hadi.
Kanka
Bir boka yarar.
adı ne adı? Adı ne?
Orada yazıyor roket var bak.
Hayır, görüntüsünden belli olur da. Sen burada uğraşamazsan boş ver ya.
Ben var ya ballanacağım. Ben de yayındayım. <laughs> Yayındayım, ballanacağım.
O bulmak istemiyor. O bulmak istemiyor.
<laughs> Yani düşünmen yeterli, sağ olasın ya.
Ha? Para yağmuru var.
İzleyiciler de şey yapmış herhalde, senin yanına gelmiş. Destek veresin diye. Burada böyle bir olay var da sen de gelip selam vermiş oldun. O bile yeterli bizim için. Sağ olasın kardeşim.
Yok kankam estağfurullah da ben bulamadım ya. Vallahi bulamadım.
Ya tamam yeme bizi artık.
Spor araba buldum. Ha, Süper Dragon var.
Tamam o da olur, onu yolla, o da olur.
Kaç para o? Şununla bir giriş yapalım.
Ekrana vermiyoruz değil mi şu an?
Chat kaç paralık yatıralım? Dur kanka.
Bak ben o Süper Dragon var ya kanka.
Ha?
O Süper Dragon'dan ben tam 6-7 tane attım.
Kime?
Ersin'e.
Fiyatı yazmıyor ki.
Elmas değeri yazıyor.
Dur 16.000 yükleyeceğiz.
Ya bu nasıl bir site ya? Yani çok iyi siteniz var ama.
Yani öyle de demeli.
15 kişiyiz.
Oğlum Allah belanı versin, ben anlamadım ya. Çözmeye Kanka dur çözeyim, geleceğim ben Discord'da.
Tamam tamam.
Okay. Bu arada 7 milyon oluyor. Hadi bastırma.
Aynen kanka. 7 milyona çok az kaldı arkadaşlar.
710 bin fark.
Evet. 710 bin fark. Hadi şunu bir 800 ondan sonra 1 milyona çıkaralım.
Ego hep böyle ya. Ne yapacak bunlar bu paraları böyle? İşte lazım işte, at işte, değil mi? Ne olacak?
Ego şeyi yapamadı kanka. Anlayamadı siteyi. Sen de gitsen sen de orayı anlayamazsın bence.
Yo, ben oraya gittim takır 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 hepsine ikişer üçer, üçer bin lira attım.
Ya sen daha burada onunla hediye kutusu atamıyorsun. Birle atıyorsun bize sabahtan beri.
<laughs>
<laughs>
Adam burada hayatında bağış atmamış. İlk bağışını sana attı muhtemelen bu.
Oğlum senin ta 7. sıraya kadar gelmişim, görmüyor musun?
Sen nasıl Dragon olamadın ya Cihan?
Aa bakayım.
Aslan
Harbi 7.
Daha hepsini harcamadı ya.
Kanka şimdi şöyle bir şey.
100 bin arında.
Niye olamıyorsun biliyor musun? Diğer hiç kimseye bağış atmadım. O toplam bir bağış şeyi.
100 bin aynen olunca oluyor. Az kalmış ama.
Şu an sadece bu kadar mı bağış yaptın sen?
İlk defa atıyorum lan. İlk defa para yükledim ben.
Ha, 67 bin. Ay, az kalmış senin de o zaman.
Bu kendi orijinal hesabın değil mi?
Evet.
Mezarcı çağır yazıyorlar hala ya.
Hı?
İnanılmazsınız.
<laughs> Mezarcı ara.
Mezarcı çağırın abi. Harbiden mezarcı olsa destek çıkardı. Oğlum ben mezarcıyım bak. Görüyorlar mı bilmiyorum ama bak buralarda bir mezarcı var.
Arkadaşlar yayınımızda şu an kendisi.
Görüyorlar görüyorlar.
Aa bu arada 13 dakika mı kaldı şeye?
Onların muhabbetine.
Çekilişimize.
Ha, bizim çekilişe de evet.
Aynen. Aa onların da 12 dakikası var değil mi?
13 dakika var.
Ay.
Aynen aynen. Onu bekliyorum ben ne olacak diye.
Şimdi belli olacak. Şimdi belli olacak abi.